Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize yeniden Sinem Çokyılmaz Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Siz de evde bayat ekmeklerinizi atmadan güzel bir tatlı tiramisu yapmak ister misiniz? Cevapları evet olarak duyuyorum ve malzemelere hemen göstermek istiyorum. Şöyle bir yemek kaşığı, bir tatlı kaşığı kadar granül kahvem var. Toz kakaom var. Bir adet yumurtam var. Bir de bal olması gerekiyordu ama bal şu anda kalmamış. O yüzden siz bal eklersiniz. Ben nerede ekleyeceğini söyleyeceğim. Sıcak suyumuz var. Şöyle bayatlamış tost ekmeklerimiz var. Kreması için de bir yemek kaşığı labne, bir yemek kaşığı da toz şekerimiz var. Bu kadar az malzemeyle ve bayat ekmekle mükemmel bir tiramisu yapacağız. Çeyrek olacak şekilde bayram bardağın çeyreği olacak şekilde su ekledim. Kahvemi eriteceğim. Evet, şimdi granül kahvemi erittikten sonra bir tane yumurtam vardı. Burada dikkat edin, granül kahveniz sıcak olmasın, ılısın ki yumurtanız pişmesin. Şöyle ekleyeceğim. Siz bu aşamada bal da ekleyin. Bende bal yoktu, ekleyemedim. Çırpın. İki taraflı bunlara bandıracağım. Yaptığımız ekmeklerimizi tavamıza hafif biraz yağ koyduk. Yağımız ısındı. Güzelce iki taraflı kızartacağız. Biz kremasını yapalım. Toz şeker ve labnemi aldım. Güzelce çırpacağım. Kızarttıktan sonra sunum tabağıma alıyorum. Yaptığım kremadan sürüyorum. Siz kremayı daha yoğun isterseniz bir yemek kaşığı daha labne ekleyebilirsiniz. Bu arada tost aldıktan sonra bir iki dakika bekletin ki kremanız erimesin. Buna dikkat edin. Şöyle artık tiramisu'muz hazır. Bakalım tadı nasıl. Gayet kreması falan güzel duruyor. Hiç böyle bir şey beklemiyordum, yemin ederim ki. Tiramisu yani. Mascarpone falan o kadar para vermeyin. Bunu kesin deneyin ve yorumlara yazın. Kesinlikle bunu deneyin. O zaman hemen aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videolara like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Mutlaka bu ucuz pratik tariflerimi deneyin.